Merhaba. Bugünkü durağımız Kamil Abduş Gölü. Aynı zamanda Balık Gölü diye adlandırılıyor. Buraya nasıl geldik? Tuzla İstasyonu'ndan yeşil başlıklı minibüslere bindik. Ve buradaki sosyal tesisler İstanbul Belediyesi spor tesislerinde minibüsten indik. Şimdi bu yoldan da yürüyoruz. Aslında biraz erken inmişiz. Olsun, sağlık olsun. Biraz daha ileride inebilirdik. Tersaneler bölgesinde Tuzla Belediyesi'nin açmış olduğu bir sosyal tesis. Aynı zamanda göl kenarı olduğu için hafta sonu gezmek için tercih edilebilecek seçeneklerden bir tanesi. Biz de dedik evimiz yakın, buraya gelelim dedik. Ya da diğer seçenek olarak İçmeler İstasyonu'ndan veya Aydıntepe İstasyonu'ndan taksiye binerek de gelebilirsiniz. Hava güzel, 20 derece, 21 derece. Hafta sonu pazar günü 30 Ekim. Şu karşısı Tersaneler bölgesi. Vardığımız zaman tekrar devam ederiz. Görüşmek üzere. Civarda fidanlıklar var. Gelmişken buradan çiçek fideleri veya artık ne istiyorsanız buradan alabilirsiniz. Şimdi parkın başlangıcı burası. Şu an Tersaneler bölgesindeyiz. Fakat biz yanlış yerde inmişiz. Düzeltiyorum. Tuzla İstasyonu'ndan minibüse binerseniz Tersaneler bölgesinde inmeniz gerekiyor. Biz daha geride spor tesisine indik. Şu anda aklıma gelmiyor ismi. Orada indiğimizden dolayı bayağı bir yürüdük. Ya da direkt olarak İçmeler İstasyonu'ndan taksiye binerseniz ve Google haritalara kesinlikle güvenmeyin. Google haritalar yanlış yönlendiriyor. Bak zaten yorumlarda da yazıyordu. Şu anda doğru yoldayız, geldik. Çok beklentiye girmemenizi tavsiye ediyorum. Hani öyle ağam şahım bir yer olduğunu zannetmiyorum. Ama tersaneler bölgesi olduğu için çok tır ve kamyon gidiyor, geliyor. Etraf toz içerisinde. O tozlar da parkın içerisine savruluyor. Ama şu anda gideceğimiz tesisler içerisinde oraya kadar ulaşır mı bilemiyorum ama şu an kenarda yürürken toz rahatsız ediyor açıkçası. Tesisin girişi bu şekilde.
Yani biraz çok kalabalık olmadığı için ve çok bilinen bir yer olmadığı için kalabalık değil gibi. Ama şimdi şu kısımda yürüyüş yolu mevcut. Buralara 10'a 10 kalastan, ağaç kalastan oturma yerleri yapmışlar. Bu kadar şeye gerek var mıydı? Açıkçası düşünülür. Masraf yani bu kadar. Burada o kadar kalasın yatması. Genel bir görüntü almak gerekirse şu şekilde. Gördüğünüz gibi hafta sonu işte bu şekilde fotoğraf çektirmeye gelenler, aynı zamanda yürüyüş ve bisiklet pisti mevcut. Belirli aralıklarda cep yapmışlar. Şurada olduğu gibi ve şurada olduğu gibi. Yeni duyulan bir yer olduğu için şu anda çok revaçta değil. Arabası olanlar daha çok buraya geliyor. Tesisler de az ileride. Beltur tesislere geldik. Burada tuvalet de var. Kafe şu anda biraz kalabalık gibi. Buradan giriliyor içeri.
Diğer taksimiz bu. Biz de bir şeyler yiyelim, ondan sonra devam ederiz.
Oraya yazmışlar Leyla Ateş babaannem için. O kitabın kenarlarında hep orada imgeler var. Sonra ne yapman gerekiyor? Kitabı okudum ben. Anladın mı?
Güzelmiş.